Şimdi de kendi bölgesinde lider bir firmanın konuğu oluyoruz. Buyurun birlikte izleyelim.
Şimdi de Kırşehir'de tekstil konusunda öncü ve lider kuruluşlarından Altuner Giyim'in konuğuyuz. Yanımızda Şener Bey var. Şener Bey, öncelikle sizi tanıyabilir miyiz?
İsmim Şener Altuner. bin dokuz yüz yetmiş dört Erzurum doğumluyum. bin dokuz yüz seksen dört yılında Erzurum'dan Kırşehir'e taşındık. seksen yılından itibaren de bu sektörle alakalı çalışıyoruz.
Firmanızın tarihçesinden bahseder misiniz?
bin dokuz yüz seksen yedi yılında e, kurmuş olduğumuz firmamızda daha küçük bir yerimizde e, isim, isim olarak da Anadolu Ucuzluk Pazarı olarak kurmuştuk firmamızı. Çok küçük bir yer, yani aşağı yukarı on beş metrekare bir yerde kurduk. E tabi o yerin e, müşterilerimizin bize sunmuş olduğu o güzelliklerle bakaraktan müşterimizi daha büyümemize yöneldi müşterilerimiz. Daha farklı bir şey yapmamızı önerdiler bize. Yani daha farklı ürünler, çeşitli ürünler getirmemizi bize önerdi müşterilerimiz. Biz de tabi bu ürünlerle alakalı çalışmalar yaptık. E, tabi işlerimizi biraz daha büyüttük haliyle. E, ondan sonra tekrardan e, bu büyüme, büyümemize e, endeks olarak İstanbul'da bir şube açtık. Ve şu anda İstanbul Merter'de e, Rice Denim adında bir firmamız var. Öyle devam ediyoruz şu anda.
Ürün yelpazeniz hakkında bilgi verir misiniz?
Özellikle erkek giysisi konusunda e, müşterilerimize biz e, gömlek markası olarak sattığımız gömleklerden bahsetmek istiyorum. Yine İstanbul firması Ramoli gömleklerini satıyoruz. İzmir firması Kamer gömleklerini satıyoruz. Takım olarak e, Ziya, Ziya'yı satıyoruz. Ondan sonra Daniel Tussi'yi satıyoruz. E, pantolon gruplarımızda efendim Lorenzo Larti'yi satıyoruz. Pierre grubunu satıyoruz. Bu kadar ürünlerimiz. E, ve tabii devamlar da var bunların haliyle. Daha farklı ürünleri satıyoruz muhakkak yanlarında.
Geleceğe yönelik hedef ve projelerinizden bahseder misiniz?
Biz küçük çaplı bir e, firmayız. Büyümeye isteyen insanlarız muhakkak. Şehrimizde de bu yönde e, şehrimiz de gelişiyor haliyle. Ülkemiz gelişiyor, şehrimiz gelişiyor. Bize bu yönde e, kendimizi tabii geliştirmeye çalışıyoruz. Buna benzer tabii biz daha da büyüyebiliriz. E, bunun için çalışmalarımız var. Çalışma yapıyoruz. Allah nasip ederse e, o tarz e, bir düşüncemiz var. Yakında e, hayata geçecektir inşallah. E, bakalım hayırlısı nasip olursa inşallah daha farklı bir yerde, daha büyük bir yerde bir düşüncelerimiz var.
Efendim, işe alımlarınızda nelere dikkat ediyorsunuz?
İş alımlarına tabii ki bizim önceliğimiz muhakkak tabii çalışan personellerimizin iş ahlak, ahlaklarının çok iyi olması. Yani e, ahlaklı olması lazım arkadaşlarımızın. İşleri deneyimli olması lazım. E, müşteriye davranış şekli çok iyi olması lazım. Ki biz sonuçta biz hizmet sektörüyüz. Buraya gelen arkadaşlarımızın, müşterilerimizin bize memnun kalması lazım. Ki bu bizim de bu bizi mutlu eder her zaman.
Vermiş olduğunuz bilgilerden dolayı teşekkür ederiz.